Abi arkaya arkaya. Abi arkaya arkaya abi.
Arkadaşlar Aziz.
Ya Aziz.
Cemo çık oradan. Girmeyin Ahmet.
Girme.
Girsin Ahmet. İlyas gelin bu tarafa abi. Abi gelin geniş atıyor buraya evi alalım abi. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Haydi. Ya abi öne girmeyin ya. Remzi sana demiyorum kirve geç.
Aslında bu süreci provokeye yönelik ilk katliamda hala aydınlatılmadı. Mesela biz hala AKP hükümeti Yıldırım katledildi sevgili arkadaşlar. O zaman yine kalekol yapımlarını protesto için, onların araştırması için derhal Hakikatleri Araştırma ve Adalet Komisyonu kurulmalı. Geçmiş dönemdeki katliamların da ortaya çıkartılması konusunda bu hükümetin çalışma yapması gerekir. Sevgili arkadaşlar, barış, siz itirazın, isyanın kaynağını ortadan kaldırmazsanız bugün sönümlense bile yarın başka bir durumda bu savaş, çatışma yeniden başlar. Biz kalıcı bir çözüm olması konusunda özellikle hükümeti uyarıyoruz. Bugün AKP hükümetidir iktidarda. Dolayısıyla birinci derecede sorumluluk hükümetindir. İkincisi sevgili arkadaşlar, 30 yıldır yaşanan bu savaşın son bulması konusunda, çözüm konusunda.